Dündar Bey, olacak şey mi bu ha? Biz sana yılda 3-4 milyon dolarlık iş veriyoruz. Sen kalkmış asgari ücretli 3 kuruşluk bir kaynakçının sözüyle iş yapıyorsun ha. Olacak şey mi bu? Hangi mantığa sığar?
Anlıyorum Sefa Bey ama olayların...
Ne olayı olaymış? Bir kaynakçının sözüyle gemime polis yığdınız. Olay bu işte. Ne oldu sonuç ha? Ne oldu? Sıfır. Gemim tertemiz çıktı. Benden özür dileyeceğinize.
Bakın Sefa Bey, özür dilemem gereken bir durum varsa dilerim. Ama durum açık. Yargının kararı var. Bu olaydan dolayı hüküm giymiş bir adam var.
Hüküm giymiş bir adam varmış. Bana ne sizin adamınız? Benim ne işim var böyle kaçakla köçekle? İhtiyacım mı var benim ha? Gemilerimin bakımını size vermekle hata mı ediyorum acaba ha? Başka bir yere mi versem?
Vallahi Sefa Bey zaten öyle olacak galiba.
Ne?
Bu durumda artık çalışamayız Sefa Bey. Çok üzgünüm ama durum bu. Başka yere vereceksiniz.
Ne yani? Benim gemimde kaynakçılık yapan, karnını benim paramla doyuran bir işçiyi Sefa Kervancıoğlu'na tercih ettiğini mi söylüyorsun yani?
Allah razı olsun. Dündar Bey çok baba adam. Fukara babasıdır sağ olsun. Teklifiniz için teşekkür ederim ama ben de tam size işi bırakacağım bildirmeye gelmiştim. Kabul edemeyeceğim.
Hayda. İşi bırakmak mı? Benim niye haberim yok baba ya?
Mehmet, hemen karar verme. İstersen bir daha düşün. Bizzat patron istedi senin gece formeni olmanı.
Allah Nail Bey, Allah razı olsun ama kararım kesin. Bırakıyorum işi.
Dur baba dur. Hemen kestirip atma. Dur bir daha düşün. Beraber konuşalım, sonra kararını verirsin ha?
Vallahi senin gibi mert, dürüst, adam gibi adam kolay bulunmuyor Mehmet. Biz seninle çalışmak isteriz. Sen bu tersanenin üstüne sürülmek istenen lekeye izin vermedin. Ama saygı duyuyorum tabii. Son karar senin.
Sağ olun Nail Bey. Ben bir mevki için falan bir şey yapmadım zaten. Gördüğümü bildiğimi söyledim. Artık çalışmak istemiyorum. Kararım kesin benim.